Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'un nasıl bu kadar büyük bir başarı elde ettiğini anlatacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Roblox iki bin altı yılında David Baszucki ve Eric Cassell tarafından kuruldu. İlk başta bir fizik simülasyonu olan Dynablocks olarak bilinmekteydi. Ancak zamanla oyun geliştiricilerin ve oyuncuların yaratıcılığını destekleyen bir platforma dönüştü. Roblox'un başarısının temelinde açık kaynaklı bir oyun geliştirme platformu olması yatıyor. Kullanıcılar kendi oyunlarını oluşturabilir ve diğer oyuncularla paylaşabilir. Bu milyonlarca farklı oyunun ortaya çıkmasına olanak tanıdı ve çeşitliliği arttırdı. Devam eden başarının bir diğer nedeni sanal ekonomisidir. Robux adı verilen sanal para birimi oyuncuların oyun içi eşyalar satın almasını ve diğer oyunculara satmasını sağlar. Bu bir ekonomik ekosistem oluşturarak oyuncuların platforma ilgisini canlı tutar. Sonuç olarak Roblox'un başarısı kullanıcı odaklı yaklaşım, açık kaynaklı oyun geliştirme platformu, sosyal deneyim ve sanal ekonomisiyle yakından ilişkilidir. Bu faktörler bir araya geldiğinde Roblox dünya genelinde milyonlarca aktif kullanıcıya ulaşarak dijital oyun dünyasında bir fenomen haline geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.